Hepinize merhaba. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün başlıktan da okumuş olduğunuz üzere bir haberle geldim. Haberimiz hamilelik haberi. Evet, gördüğünüz üzere hamileyiz. 11. haftadayız. Bu videoda size nasıl öğrendiğimi, eşime, ailemize nasıl söylediğimizi kısa kısa videolarla paylaşacağım. Biz eşimle 2,5 seneden fazladır evliyiz. Ve artık 1-2 aydır düşünüyorduk, bebek düşünüyorduk. Ta ki bir gün ben annemleri aradım. Annemler İran'da biliyorsunuz ki. Görüntülü konuşurken ablam bana oradan dedi ki sen hamile misin ya dedi. Yo dedim, niye? Hani ben rüyamda dün gece gördüm. Her neyse biz konuştuk, kapattık. Tabii kapattım ama içimde bir şüphe var. Acaba hamile olabilir miyim? Hemen gittim bir test aldım, denedim. Baktım ki negatif bir tane çizgi. Bir kenara attım. Sonra dedim ki acaba bunun bir beklemesi falan mı var? Baktım kutusuna ve 5 dakika beklememiz gerekiyormuş. 5 dakikadan sonra tekrar gittim teste baktım. Ve böyle hafif bir ikinci çizgi gördüm ama şey dedim, test bozuldu ya dedim. O şey bozulmuştur yani. Çöpe attım. Sonra sabah uyandım. Tabii eşime de söylemiyorum böyle bir şey yaptığımı. Sabah uykudan uyandığım gibi eczaneye gittim. 2 tane test daha aldım. Bu arada kar da yağıyor. Nasıl kar yağıyor? Testi yaptım. Pozitif çıktı. Bir tane daha <laughs> yaptım. O da pozitif çıktı. Ve böyle şok gibiyim. Yani kısa bir şok geçiriyorum fakat ne yapacağımı da bilmiyorum. Onun da videosunu koyacağım size. İzleyeceksiniz birazdan hepsini. Ondan sonra tabii 4-5 gün ben kimseye söyleyemedim. Çünkü zaten hep nasıl olacak, ne olacak? Tamam bebek istiyorduk ama hem bu kadar çabuk beklemiyordum. Hem değişik bir duygu yani. Çok değişik bir his vardı içimde. 14 Mart bizim evlilik yıl dönümümüz. O gün eşime söylemeye karar verdim. Tabii 4-5 gün var, benim adetime de var daha. Çok daha yeni, çok erken de öğrenmişim bu arada. Başka bir videoda da size belirtilerimden bahsetmişim. Onu da sizinle paylaşacağım. Çünkü belki işinize yarayabilir. Tabii benim özel tecrübelerim ama ben de merak etmiştim. O yüzden onu da sizinle paylaşacağım. İzlemek istersiniz. 14 Mart eşimle dışarıya yemek yemeye çıktık. Bu arada kusura bakmayın, biraz Türkçem karışıyor olabilir ara sıra. Eşime de orada söyledim. Tabii ailem İran'da olduğu için onlara artık telefon görüşmesiyle söyledik. Biraz kalitesiz ufak ufak videolar çekmiş oldum. Kusura bakmayın ama sizinle de paylaşmak istedim heyecanımızı.
Eşimin ailesine de söylemiş olduk. Eşimin ailesi de, onlar da çok heyecanlandı. Benim ailem de çok heyecanlandı. Şimdi de 11. haftayı bitirmek üzereyiz. Bir dahaki videomda cinsiyetle alakalı olacak. Birinci trimester nasıl geçti, onunla alakalı olacak. Videomu tıklayıp beğenip bana da destek olursunuz. Çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler.
Herkese günaydın. Ben daha yeni uyandım. Şimdi şüphelendiğim oldu. Test yapacağım. Size de daha sonra göstereyim. Şimdi testim bitti. 5 dakika beklemedeydim. Şimdi sizinle beraber sonuca bakacağım. O kadar stresliyim ki bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Bir an önce bakıp size de göstermek istiyorum. Hamile. Belki gözükmemeyebilir. Bir tane daha mı yapsam? Yanlış olma ihtimali var mı? Bir tane daha yapayım. Bir tane daha yaptım. O da böyle çıktı. Hamileyim. Hamile. Kalbimin sesini duyuyorum.
O kadar gizli çarpıyor. Ne yapacağız?
Hediye vereyim mi? Sana küçük bir hediye aldım.
Acaba ne yapmak
Siyah.
Elinle yapmışsın hediyeyi.
Yani.
Gerçekten mi? Ciddi misin sen Kobra?
Oo. Çek hanım. Bebek mi acaba? Alkışlayalım.
Ne oldu?
Bebek geliyor, bebek geliyor. Alkışla.
Ne geliyor?
Bebek.
Bebek mi geliyor?
Evet, beyefendi daha yeni öğrendi de.
<laughs> Aa. Allah sağ salim doğmasını nasip etsin.
Anne elini kan elinde akıyor. Video çekiyorsun.
Ha, öyle mi?
Evet.
Çekeyim.
Ya anladın mı? Şaka yapıyorsun. İnanmıyorum. Ay canım benim ya. Ay kurban olurum kız sana. Ay canım.
Bulut, gözün aydın. Dede oluyor.
Hadi be. He mi canım?
Evet.
Büyük.
Duygulandın mı?
Kaç gün, 2 gündür hazırlık yapıyorum ben.
Ne hazırlığı anne ya?
Ya misafir gelecek diyor ama sana da gelecek. Sana geleceği dedi ki Sinem'e geleceğim dedi ama önce dedi sana uğrayacağım dedi.
Önce sana uğrayacağım. İkimiz aynı anda gelecekse Ramazan geliyor.
Sana da
Niye size gelen bize gelmiyor mu?
Ha?
Bir tek Ramazan size mi geliyor?
Kaanlara gitmiyor mu?
Biz daha şeyiz, daha yeni.
Sen Kaanlardan geliyor. Önce Kaanlardan.
Babaanne.
Evin erkeği benim. Hatırlatırım yani, dikkatini çekerim.
Boş ver sen bunları. Sana kitaplarını getirdim. Evet, küçük de bir hediye getirdim.
Niye getirdin?
Nasıl yani?
Hani sürekli şey yapıyorum ya, kitaplarını alıp alıp şey yapıyorum.
Kübra bizden hiçbir şey almamışsın da bana hediye getirdin.
Hayır hayır.
Yenge gerçekten yani geçmişimizi hatırlatırım sana.
Sen kitaplarını almıyoruz.
Ama. Aa! Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Aa! Aa, ay! Aa! Ay gerçekten mi? Ay!
Hala oluyorsun.
Kocam. Ay Kiracığım hayırlı uğurlu olsun canım benim. Ay çok sevindim, çok sevindim. Ay hiç beklemiyordum ya. Ay hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım güle güle. Güzel yıllarla, mutluluklarla geçmeyi nasip etsin. Kaan hayırlı uğurlu olsun canım benim.
Nisa şokta.
Ay
Ne oldu?
Kocam bak. Bak gördün mü burada?
Aha sana kuzen.
Burada bir şey varmış. Öpelim Allah. Allah.
Can.
Teyze.
Gelinden bir şey Ay.
Teyze.
Ne oldu kız? Sallan mı?
Yavaş yavaş yavaş.
Kalkma kalkma kalkma.
Kalkma kalkma.
Bak sen, enişten herkesten fazla sevindi.
Vallahi öyle kalktı ya.
Beni ayağa kaldıracak şekilde oldu.
Bak sen.
Bizim evde bayram vardı.
Kız diyorum niye diyorum 06 aylık emzik kalmış diyor.
Diyorum ya, bunu gösterdi gidiyorum.
Ay çok
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Öyle bir bana bunu verdiler ondan diyor.
Yani.
Dedim ki ablam abla dedim eniştem ikinciyi sanmasın dedim.
Evet.
Yok anam.
Ay, O ikinciyi saymaz da.
Yani biliyorum ben. Olacak da yok.
Ay çok güzeldi ya.
Hayırlı olsun. Allah analı babalı büyüsün. Allah hepimize versin.
Ben de diyorum ki bu kız diyorum niye diyorum 06?
Ama bak ben sana ne dedim?
Evet bugün dedi ki biri hamile, dün de bugün de rüya görüyorum biri hamile kalıyor.
Korkuyor şimdi böcek mi çıkacak? Sen veterinersin kanka, dikkat et. Dikkat et.
Korkmasın.
Anam.
Yenge.
Nasıl, bende bir değişiklik var mı aman? Selam Zehra. Nasılsın?
Hubi.
Hube, mersi hubi.
Mersi.
Bende bir değişiklik var mı? Görüyor musun beyazlık, siyahlık?
آره.
Ne görüyorsun?
من اینم می‌بینم. این چیه؟
گوشی رو یه جوری بگیر مامان بیفته تو کادر.
این عکس چیه؟
این سونوگرافی انگار چیه؟ اینجا یه چیز هست، این چیه؟
<laughs>
من میگم این سونوگرافی چه هست؟
Diyorum bende bir değişiklik yok mu?
راست میگی؟ این راستکیه یا چیزی چسبوندی اونجا؟
تیشرت چه؟
Ama
راستکیه. راستکیه.
مبارکه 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 انشالله.
Allah razı olsun maman. İlk siz öğrendiniz bu arada.
Allah'ım.
Hadi Allah'ın önleri. Nasıl?
نه نه. چه خبر کان؟
Evet Hüseyin öyle işte baba. Ne yapalım baba? Sen nasılsın, iyi misin Hüseyin?
اوه اوه بیا جلو ببینم اون چیه. <laughs> اونم نده کان.
Bu senin emo olduğunun kayıtlı belgeli daha tescilli hali.
مبارکه کبرا.
Allah razı olsun.
چه خبر، خوبی؟
İyiyiz iyiyiz. Sen de iyisin inşallah.
کان کان یاسوسا
Biz çok iyiyiz ya. Haberi aldık, çok mutlu olduk.
نه خبر؟ خیلی خیلی مبارکه، خوشحال شدم.
Vallahi sana söyleyecektik ama sen çalışıyormuşsun. Aradın aradık ulaşamadık.
خب دیگه چه خبر؟ کبرا خیلی خیلی مبارکه، عیدت هم مبارک باشه.
مرسی، عید تو هم مبارک. تولد.
Bak benim sakallarımı gördün mü buralarımı?
Ne olmuş?
Görmedin mi buralarımı?
چرا دیگه ریش گذاشته دیگه.
Çok sakalım var diyor.
Aa bak, bak dikkat etsene buraya.
<laughs>
<laughs> Gördün mü?
Hadi çıkart şunu.
Dur dur dur, kafa çekme, çek, çekme azizem. Tişört o, çek.
وای خدایا.
Kapat.
Di.
سلام.
سلام، خوبی؟
سلام.
عیدت مبارک.
مرسی. یه بار تبریک.
Bayram.
Bayramın kutlu olsun Meryem. Gördüm.
سلامت سلامی مرسی آقا. کبرا اون چی چسبونده پیرنش؟
چیه؟
Tişört tişört.
تیشرتشه، تیشرتش.
دروغ نگو. خاله می‌خواد نینی بیاره.
<laughs>
همون حدس می‌زدم یه چیزایی.
تو تو <laughs> اینها اینجاست، اینجاست نینی، نه اینجاست.
مبارکه ایشالله به سلامتی. این پریناز میگه مامان نینی توپره، میگم بذار ببینیم خاله کبرا خاله مهدی چی کار می‌کنن.
<laughs>
Kendini göster.
Bize mi getiriyorsun diyor.
انشالله به سلامتی.
Size getiriyoruz size. Sizin olsun. Çevir kendini biraz.
انشالله به سلامتی.
<laughs> سلام.
مواظب همدیگه باشیم.
Bu da hemen anladı ya.
تو از من زودتر فهمیدی.
Bir dakika görür görmez anladı arkadaş.
شوخی نکن. شوخی می‌کنی؟
چیا؟
اصلا باورم نمیشه. چند وقتشه؟
آره. 1.5 ماه.
وای
خونسردی خودتو حفظ کن.
خیلی خوشحال شدم.
ازت یه سوال دارم.
Sana bir soru.
این به نظرت این چیه؟ Bu ne? چیه این؟ Ne bu?
Biliyor biliyor.
چی بگم آخه؟
چیه می‌دونی؟
اون چیزه بچه.
<laughs> Ay, aferin.
دوباره داری دایی میشی.
خب من الان گریم نمیاد.
اشکال نداره، مجبور نیستی گریه کنی.
Ne diyor?
Şu an ağlayamıyorum diyor. Dur.
<laughs>